Merhaba London YouTube. Hollow Knight'ın bu bölümünde birazcık Mask Shard toplamayı düşünüyorum. Hadi bakalım, hadi başlayalım. Daha öncesinde zaten 8 tane veya 9 tane toplamıştık ki bunların 4 tanesini zaten bu arkadaş satıyor ki bununla birlikte artık buradakini tamamladık. 9'da 10. olmuş. Toplamda 16 tane varmış. Hadi en azından bir tanesini daha bu bölümde tamamlayalım. Bunun yanında oturmayı seviyorum. Seviniyor çünkü. Neyse, mutlu ettiğimize göre hadi gidebiliriz. Şimdi ilk gideceğimiz yer Deep Nest. Artık Deep Nest'e gitmenin zamanı geldi. Galiba Deep Nest'in girişindeymiş. O yüzden de oraya gideceğim yani. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi şurada oturmaya başlayalım hadi. Hadi gidelim şimdi. Gideceğimiz yer şu anda şu Mantis Village'in üzerinde bulunan yerden yana gideceğiz. Yani sol tarafa ve direkt aşağı atlayacağız. Hadi bakalım. Hadi gidelim oraya şimdi. Bu arada bilmiyorsanız Queen Station'da da bir tane vardı. Hemen şöyle de göstereyim. Tam bu altımızda. İşte tam oradaydı. Orada bir tane Mantis Claw'ınız olduğu takdirde oradan geçebiliyorsunuz. Birazcık küçük bir platformer yani. Ama çok da zor değil açıkçası. Paramızı alamadık. Para lazım. Cimrilik yapıyorum ya bu oyunda. Çünkü bir ölüyorum, gidiyor bütün para. Sen ne yapıyorsun be? Hop. İkisi birden patladı. Güzel. Paraları alamadık yine. Neyse, evet, yanlış tarafa gelmişim. Kesinlikle. Geri dön. Geri dön, geri dön. Ha, onlar geri dirilmiş. Siz hiç mi para vermiyorsunuz da ya? E veriyorsunuz. Nasıl dirildin o zaman sen? Niye dirildin ya da? Ya sen de ne kadar geniş alana tükürüyormuşsun. Buraya Mantis tarafından geliyorduk zaten. Veya direkt Mantislerin oraya da gidebilirsiniz. Burası kısa yol olduğu için ben buradan gidiyorum. Hadi bakalım. Şimdi şuradan mı geçiyorduk? Atlamaya takılmayalım da. Evet, buradan devam. Şimdi bir şeyi merak ettim. Evet, bunu daha açmamışız. Evet, tamam. Şu anda başka bir şey yapıyoruz. Ne güzel.
Zaten bundan sonraki görevlerden birisi 600 tane bunlardan toplamak. O yüzden de neyse. Aa, şurada Adventure'ın bilmem neyi var. Onu bir alalım. Seni de patlatalım. Wanderer's Journal'mış. Şimdi hop hop hop. Sen patlar mısın acaba? Ha, tamamladık. Seni de patlatalım bari. Bu azmış ama. Ya keşke şu tamamladıklarımızı da bir silse yani. Ne gerek vardıysa. Gerçi bilemedim. Bilemedim. Evet, burada bir kere yolumuz bu kadar kısa değilmiş. Neyse, en azından artık zıplamamız var. Muhtemelen zıplamayla alakalı bir şeydi burası. Bura mı? Yok, alt. Bir alt kat. Dur bakayım. Hop. Hop. Rüzgar mı esiyor be? O ne öyle? Tamam. Burada başka bir şey var mı acaba? Şimdi şuralarda üst kat falan var yani. Bu üst katın olayı ne? Değil mi yani? Bir haritasına baksam aslında iyi olur burada. Bakayım hemen. Şöyle nereye? Burada değil. Heh, burası. Yani burada hiçbir şey yok. Evet, hiçbir şey yok. Muhtemelen varsa varsa para vardır. O zaman gidelim. Yürüyün gidelim yani. Ama şuralara bakmadan edemiyorum gerçekten. Bak mesela şurada gizli bir yol var. Neden yani? Yani buradan gizli yol olmak zorunda mı? Aha, Renstack var burada. Yani bunlar %112'ye dahil olmadığı için muhtemelen haritada işaretli değiller de. Neredeyim ben şimdi? Peki. Buralarda boing boing ediyormuş. Şimdi buradan full aşağı ineceğiz zaten. Hadi inelim.
Güzel. Devam ediyoruz. O ne be? Dur be bir. Ha, o patlamasın diyecektim. Tabii ki de patladı. Ama neyse. Şimdi burada güzel para aldık. Burada bir şey var mı? Yok. O zaman aşağıya devam. Burası güzel farm noktası gibi aslında ama bilemiyorum. Düştüm. Ama zaten düşecektim. İşte böylelikle bir parçayı daha aldık. Ve Deep Nest'e geldik. Bu ne be? Bu Deep Nest dediği yer galiba örümcek bölgesi. O yüzden araknofobisi olan herkese şimdiden selamlar. Buralar nereler ki acaba? Ha, mantisler. Selamınızı verin. Hadi görüşürüz. Şimdilik bench'e falan oturmayı düşünmüyorum açıkçası. Hayattan geçmiştik zaten. Örümcek. Ha, sen ne yapıyorsun be? Bu yer beni korkutuyor diyor. Küçük yaratıklar diyor. Neyse. Eğer iyice hazırlanmadıysan diyor. Bir harita almak ister misin? Ver ver. Deep Nest'in haritasını aldık. Ve alt tarafı aldık sadece. Garip garip. Ve hayda, sana vuramıyorum. Saklandığın için mi acaba? Olabilir. Hadi gidelim. Yani bunlar mı varmış ya? Ya bir de kırk ayaklar. Ya örümcekleri ben gerçekten seviyorum bak. Ama bu lanet olası kırk ayaklardan da bir o kadar nefret ediyorum ya. Ben niye vuruyorum be orada? Şimdi orası var, burası var. Burada taş var. Para varmış. Ha, gidiyorum bir yerlere ama.
Evet, buraları sanki duymuştum. Buraların namını duymuştum önceden. O yüzden bir dönsem mi emin olamadım. Deepnest'te daha ne var bilmiyorum ki. Hani var mı en azından onu da bilmiyorum. O ne be? O ne be? Buna bir tane vurduk, öldü mü şimdi? Ne oldu? Hiç bilmiyorum ki. O ne be? Ateş mi ediyor? Ha, örümcekmiş. Örümcek olur ya. Ya örümcek olur da tabii. Çok da hasar da vermemesi <laughs> lazım yani. Bir noktaya kadar olur. Şimdi buralardan bir yol açarım diye hep şu anda bunu yapıyorum. Şimdi ben buradan geçebilir miyim ki? Evet, geçiliyormuş. Ama geçmenin bir anlamı yokmuş. Niye geçtik o zaman? Burada da bir şey yok. Ne lanet bir yermiş ya. Kocaman bir de. Bu taraflara gelmiş miydim ki acaba? Evet, buralara gelmiştim. Ben buralardan çıkmıştım zaten. Evet, ben buralardan çıkmıştım. Ama bilmiyorum, acaba üzerimizdeki maskeyi almaya devam mı etsek, yani maske toplamaya? Evet ya, bence de. Hadi. Bence de ne ya, zaten kendime söylüyorum. Neyse. Evet, geri geldim. Hadi şimdi kristal bölgesine gidiyoruz. Kristal bölgesinde bir tane kristal şövalyesi miydi? Neydi? Orada bir tane varmış. Oraya gideceğiz şimdi de. Hadi bakalım. Tabii asansörle gidiyorduk. Ne yapalım? Ne yapalım? Olur böyle şeyler. Hadi bakalım. Yanlış tuşa bastım. Güzel. Şimdi devam. Buradan da dümdüz geçiyoruz zaten. Buradan da.
Şimdi bizim oturma yeri yukarıdaydı ki orada önceden boss vardı işte, mini boss. Onu biz halletmiştik. Şimdi yukarıya çıkıp onun bir de ikinci formu vardı. Biz ikinci formuna gidememiştik çünkü o zamanlar bizim monark bilmem neyinden yoktu. O yüzden olmuyordu işte. Bu monark kanatlarından. Şu yani double jump. Şimdi buradan yapacağımız şey tam olarak burası işte. Buradan yukarı çıkacağız ve boss fight. Let's go. Aa, bir dakika, bir dakika. Benim ölmemem lazımdı. Ben farm yapıyordum az önce. Atladık ya. Evet. Benim üzerimde charm vardı. Ben tamamen unuttum onu. Buradaki farm yaptığım için greed'i kullanıyordum. Tüh. Neyse, şunları alalım da hadi gidelim. Çok da önemli değil. Daha ucuza yeniden satıyormuş da. Hadi bakalım. Ya vurma be bana artık. Vurma be. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 galiba, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 30, 37, 38. Evet, 38'miş. Gördünüz mü? 38'miş. Yani editlemeye gerek yok demiştim. Çok sürmedi bence. Ve böylelikle 2, 4, 6, 8 canımız olmuş be. 2 tane de kalkanımız var. 10 can. Daha ne olsun? Şimdi geriye son 4 tanesi kaldı. Bu son 4 tanenin bir hemen kısaca bir bakayım nerede neler olduğuna. Evet, şimdi alabileceğimiz bir tane daha vardı aslında Green Path'in orada. Ki oraya gidelim. Bir bakalım orada neler oluyormuş. Hadi oraya yani yaklaştığımda artık yeniden açacağım kaydı. Geri geldim. Şimdi Green Path'in oraya geldik. Görebilirsiniz zaten şu sağ altta Stone Sanctuary var. Oraya gideceğiz. Daha önceki bölümleri eğer izlediyseniz orada karanlık bir bölge olduğunu bilirsiniz yani muhtemelen. Oraya gidecekmişiz şimdi ve durum çok fena yani orası hiç de kolay bir yer değilmiş. Çünkü orada bir tane hayalet varmış ya.
Hayalet görevi varmış ki hayalet görevleri de yani hiç kolay değiller. Bakalım artık. Bakalım. Nasıl bir şey olacak acaba? Şimdi her seferinde bir de o yoldan geçeceğiz. Bu yoldan değil de en azından. Kendi yolundan geçeceğiz ama. Bakalım, bakalım. Umarım güzel bir şeyler olur. Hım hım hım. Tüh, bu yoldan da geliyormuş. Ben gelmez dedim de. Bunlar önemli değil. Zaten geri döneceğiz. Oturacağız yani bir yere. Yani para da gelir böyle. Hatta şunu da alalım sanki. Gelin bakayım. Hadi bakalım. Acaba 50 sefer mi deneyeceğiz, 100 sefer mi? Oturalım. Ve gidelim hadi. İlk denemeyi zaten birlikte yapacağız. Hem bir görelim hem bir şaşıralım bakalım ne oluyormuş burada diyelim. Ondan sonrakilerde bakarız artık. Bu taraftan mı gidiyorduk? Evet. Bakarız ondan sonrakilere. Evet. Buralarda mesela canımızın gitmemesi gerek aslında. Çünkü neden gitsin yani? Altı üstü dümdüz yaratıklar bunlar. Burasına ilk geldiğimizde işte kapkaranlıktı. Şimdi burada mezarlık var ama evet tamam. Dayımız da bu işte. Bu dayımızla konuşacağız. Ama ondan önce şuralarda bir yerde işte olması lazım da. Muhtemelen ben şu anda gidemiyorum oraya. Hani gitsem de ödül falan alamayacağım. O yüzden hadi başlayalım. Ne oldu be? O ne be? O ne be? Bunlar ne be? Keşke dinleseydim ya dayımı. Sen dayım da değilmişsin, teyzemmişsin. Ya ne oluyor? Tırstım yani. Yani dayım çok da zorlu gibi gözükmüyor ama Öyle bir noktadan sonra şöyle hızlı hızlı vurmaya başlarsa orada sorun olur tabi. Evet, çarptık. Neredesin dayım? Dayım neredesin? Göremiyorum seni. Buradaymışsın. Bekle. Ya. Hım hım hım. Dur dur dur. En azından vurduk. Hop. Hala oradaymış. Ya bu geliyor. Hayda. Nereye ışınlandı be bu? Buradaymış. Buradaymış. Buradayım. Ama çarpmamalıydım. Nerede dayım? Aha aşağıda. Gördüm. Olmadı. Dur. Hayır. Hayır. Dur be dayı. Dur be dayı. 2 saniye dur yerinde. Dur yerinde. Durdu zaten. Benim beceriksizliğim. Hop. Hop. Biraz korkunç. Ama zor değil en azından. Şimdiye kadar ki yani yeri en azından bilemedim. Nereye gittim be? Ya hayır. Dayım neredesin dayım ya? Patlıyoruz. Bir yere daha çarptığımızda gideceğiz zaten. Çarptım. Ama dayımla konuşmak da istiyorum ya. Evet hadi bakalım. Hadi gidelim bu sefer. Bence bu sefer yapacağız. O yüzden hiç editlemeye de gerek kalmayacak. Çünkü 32 tane vuruş gerekiyormuş. Yani 32 vuruş dediğinde yani şurada baksan neredeyse 32 vuruştur. O yüzden bence hallederiz. Tabii şunlara ölmediğimiz sürece. Ölmek derken yani hasar yemediğimiz sürece. Yoksa bunlara ölünmez de zaten. Tabii şimdilik. Aslında ona vursam mıydım acaba? Hem dayımın, teyzemin daha doğrusu hikayesini de bir öğrenelim. Ne diyormuş acaba? Nerede bir şey demiyormuş.
Teyzem, teyzem. Dinleyelim seni. Çocuğum diyor. Hala görebiliyor musun diyor. Lütfen beni incitme. Uyuyamıyorum diyor. Senin gözlerin açık ne? Senin gözlerin açık küçük olan diyor. Rüya göremiyorsun diyor. Eğer hala nefes alıyorsan. Canım çocuğum diyor. Sen uyu diyor yani kısaca. Evet evet. Hadi bakalım. Ya neden be? 1. Ya olmadı. Olmadı. 2 kere düştük hem de. Daha da kötü. 3. Neredesin be? Buradaydı az önce. 4. 5. Oradasın, oradasın da 6. Hayır, hayır. Çok kötü. Neredesin ya yine? Burada. 7. O da çıkamıyormuşum öyle. 8. 9. 10. Ya. Hadi be. 11. 12. Ya çıktı. 13. 14. 15. 16. Ah, yetişemedim. 17. Olmadı. Çok yukarıda. En azından bir ışınlanmasını beklemek lazım diyecektim. 18, 19. Hayır, düştüm. 20, 21, 22, 23, 24. Neredesin be? 25, 26, 27. Ben basacağım ya. Çok güzel yerde duruyor ama. 28, 29 mu galiba? Galiba 29. 30. Heyecan yaptık. 31. Ne taraftasın? 32. Sonunda. Yani ben bunu yine de editlerim. Aslında 5. seferde oldu ama çok uzun sürüyor her seferi. Birer birer diyor. Gözleri kapandı diyor en sonuna kadar. Hissettim diyor. Sıcaklık hala, hala üzerimize dökülüyor. Seni korkuttuğum için üzgünüm diyor. Her zaman bizi koruyordun. Bizi görmesen bile. Bizi buradan al. Işığın bizi tauntlayamayacağını, yani perilemek aslında neyse, her neyse işte peri gerçek, yani Türkçe olan periden bahsediyorum da neyse. Her neyse ya, öyle bir şeyler oluyor işte. 100 tane daha al, 200 aldık. Oo. Oo. İlginç. 200 iyiymiş. Şimdi buradan devam edeceğiz. Normalde 5 seferde editlemiyordum. Ama buna yapacak bir şey yok gerçekten. Çok uzun. Yani öyle böyle değil ya. Bayağı sürüyor. Ve buradan bir tane daha aldık. Geriye son 3 tane kaldı. Bu 3 tanenin de hepsi çok tuhaf yerlerde. O yüzden de yapacak bir şey yok. Ben buna bir haritadan da bakmak istiyorum buraya. Bunun içinde başka bir şey olabilir diyeceğim. Yokmuş. Yokmuş. Yani direkt çıkabiliyormuşuz. O zaman bence bakayım bir şuraya. Ne yapıyorsunuz burada? Ha, dümdüz yolla birlikte buraya mı geldik? Böyle bir şeyler oldu sanki. Geri kalan 3 tanenin de nerede olduğunu söyleyecektim de. Onları daha şu anda alamıyoruz galiba. Evet, hemen baktım. Öncelikle bir tane çiçek görevi vardı. Geçen bölümlerde bir tanesinde almıştık çiçeği. Sonrasında hasar yediğimizde o direkt kırılıyormuş. Onun devamı işte. Eğer onu tamamlarsak bir tane mask shard'ı alıyormuşuz. Onun dışında 1500 esans da alıyormuşuz. Bir tanesini de onun dışında bir tanesi de Hive'da bulunuyormuş ki Hive'a daha gitmedik. Hive'a gittiğimiz zaman artık onu alacağız. Şimdilik geri kalan 3 tane de bu şekilde yani. Böylelikle ama bu bölümü de bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, devamı gelecek. Yorum yapın, Discord'a gelin falan. Hadi görüşürüz.